Merhabalar sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı. Bir zamanlar ormanın kıyısında küçük bir ev varmış. Bu evde annesiyle altın saçlı kız yaşarmış. Bu kıza altın saçlı kız demelerinin sebebi kızın çok güzel pırıl pırıl sapsarı saçlarının olmasıymış. Bu kız çok güzelmiş ama güzel olduğu kadar da haylazmış. Annesinin yapma dediği şeyleri yapar, gitme dediği yerlere gidermiş. Bir gün yine evin önünde oynamak istemiş. Annesi, kızım sakın evin yakınından ayrılma demiş. Kız evin önünde oynarken birden orman dikkatini çekmiş. Acaba orada ne olabilir diye düşünmüş. Yavaş yavaş ilerlemiş. Ağaçların hışırtısı, çiçeklerin kokusu, gökyüzü derken yavaş yavaş ormanın içine ilerlemiş. Yürüdükçe yürümüş, yürüdükçe yürümüş. Hem yorulmuş hem de acıkmış. Bu sefer bir de bakmış ki kaybolmuş. Gide gide bir kulübenin önüne gelmiş. Kapıyı tıklatmak istemiş ama kapı aralıkmış. Evin kimin olduğunu önemsemeden direkt içeri girmiş. Bir de bakmış ki masanın üzerinde üç tabak çorba. Karnı aç olduğu için hemen onların tadına bakmak istemiş. Birinci tabağın tadına bakmak istediğinde çorbanın çok sıcak olduğunu görmüş. Vazgeçmiş. İkinci tabağa geçmiş ama bu sefer de çorba çok soğukmuş. Üçüncü tabak tam onun istediği gibiymiş ve hepsini bitirmiş. Karnını doyurmuş ama çok yorgunmuş. Bir sandalyede oturup dinlenmek istemiş. En büyük sandalyeye oturmak istemiş ama boyu yetmemiş. İkinci sandalyeye oturmuş ama o da çok rahatsızmış. Üçüncü sandalyeyi çok beğenmiş ama oturur oturmaz sandalye kırılmış. En iyisi yatarak dinlenmeliyim diye düşünmüş. Büyük yatağa yatmış. Uf, bu yatak çok sert. En iyisi diğer yatağa geçeyim demiş. İkinci yatağa geçtiğinde, ah bu yatak çok yumuşak, burada nasıl rahat ediyorlar diye düşünmüş. Üçüncü yatağa geçmiş. Ah evet, bu yatak tam bana göre deyip kimin olduğunu önemsemeden yabancıların evinde mışıl mışıl uykuya dalmış. Meğerse bu ev anne, baba ve çocuktan oluşan üç ayının eviymiş. Bu üç ayı hem böğürtlen toplamak hem de yürüyüş yapmak için çorbalarını masada bırakıp yürüyüşe çıkmışlar. Geri döndüklerinde bir de ne görsünler. Büyük ayı demiş ki, biri çorbamın tadına bakmış.
Anne ayı demiş ki, biri benim de çorbamın tadına bakmış. Küçük ayı da demiş ki, biri benim çorbamın tadına bakmakla kalmamış, hepsini bitirmiş. Sonra sandalyelerine bakmışlar. Büyük ayı demiş ki, biri benim sandalyeme oturmaya çalışmış. Anne ayı da demiş ki, biri benim de sandalyeme oturmaya çalışmış. Küçük ayı demiş ki, biri benim sandalyeme oturmaya çalışmakla kalmamış, aynı zamanda sandalyemi kırmış. Daha sonra yatak odasına geçmişler. Baba ayı, biri benim yatağıma yatmaya çalışmış demiş. Anne ayı da demiş ki, biri benim de yatağıma yatmaya çalışmış. Küçük ayı da demiş ki, biri benim yatağıma yatmaya çalışmakla kalmamış, hala yatağımda uyuyor. Aa! Diye bağırınca altın saçlı kız bu sesle uyanmış. Gözlerini açtığında üç ayının kendine baktığını görmüş. Hemen yataktan kalkıp koşa koşa eve doğru koşmaya başlamış. Koşmuş, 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 ormandan çıkmış ve her nasılsa evini bulabilmiş. Annesine bütün olanları anlatmış, ondan özür dilemiş ve bir daha asla annesinin sözünden çıkmamış. Masalımız da burada sona ermiş. Sağlıklı günlerde tekrar görüşmek üzere çocuklar.